Bu orospu Ahmet cıvıdı cıvıdı. Bizimkiler başladı cıvımaya. Dedim ananızı sikim, ondan sonra
Hangi Ahmet? Hangi Ahmet?
Falcon.
Smonti var ya, Falcon.
Ha, okey.
Hop vs!
Ya bağırma ya, boş boş bağırma vallahi ya.
<laughs> Nilay uçtun mu? Lan Nilay nasıl uçmadın ya?
Aa, oğlum bu
Ya zaten az önce salağın biri random
Lan ben de lan ben de mal.
Nilay.
denk geldi, benden rekt yiyorsun falan dedi. Ya ben randomlara bile sinirleniyorum ya, kafayı yiyeceğim.
Aa ne kadar ayıp.
Nilay senin ananı sikerim.
Aa ayıp ediyorum bak Pepe.
Oy Nilay Tenyo gel. Nilay Tenyo nokta mp4.
O Nilay kafa tut baş boyun ananın amını yok o değil.
<laughs>
Gerizekalı.
<laughs> Ya Furkan.
Ya Nilay ayıp ya.
Ya o kasma o kasma.
Sen yan yapma o zaman gel.
Olay.
Ananı sikeyim.
Çözüm basit.
Ya Pepe bağırma ya.
Yeah boy. Yeah boy. Ananı sikeyim. Yeah boy. Furkan kuşlar geldi. Ya Furkan ananı ay
Ya Furkan düş
Ya şunu
pardon.
artık tüh.
anladım.
<laughs> Hatlar
Lan geldi Nilay atladı, Nilay atladı.
Helal lan Nilay.
Ben şunu anladım. Şu direkt otoclicker'lar var ya, Bed Wars'ta şeyden daha iyi işliyorlar G300S ayarlarından.
Evet.
Aa! Nilay annene tekme atmayayım bak. Karnını demiş.
Allah Allah.
Oy Efe abim.
Ya milletin annesine niye sövüyorsun oğlum? Git söveceksen kendine söv, başka birine sor ya. Milletin değerlerine sövmeyin aga.
Bak Ahmet'ini bozarım senin ha.
Şşş,
Ahmet'le konuşacağım.
Ya harbi
Arda Arda şımarma Arda tamam.
<laughs> Bir dakika Ahmet'le konuşacağım. Ahmet'i getirsene. Abdullah.
banlayın Pepe'yi.
Abi Ahmet'i getir, ben çocukla konuşacağım.
Lan Furkan sen gel.
Seni o
Aa.
Ya.
gergedan sesinle konuşmak istemiyorum artık.
Konuş gergedan sesinle.
Bak annen gelir ha, fişi çeker. Dikkat et.
Gerizekalı.
Salak ya.
<laughs>
Bir kere bir modemi kapatma olayı oldun.
Tamamdır.
Abi bu olayı siksen unutmayız daha vallahi letalli.
Atma ok atma atma.
Vallahi unutmanıza gerek yok zaten.
Aa!
Ben böyle şeylerden utanmam ama belki siz utanırsınız bu tarz şeylerden.
İlla Blox'un babasını mı yapayım? Aklına bak ya. SG. <laughs> Herif kolaydı basitti
Ya hile. Aga Nilay hile
Abi
bayağı basitti.
açmış.
slash lobi.
BV yerinde oynuyorum lan kes hoca.
Çok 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 aşırı
Slash modem kapat.
<laughs> Saçma da yok kapat.
basitti.
<laughs> Lan kaçtım mı? Ya kaçamadım.
Ah ah.
Lan Furkan, Furkan dur. Furkan dur anlaşabiliriz. Furkan dur anlaşabiliriz.
Ya sen ne yaşıyorsun Pepe?
<laughs> Salaklar manyakları ya.
Aa, koş Efe, Pepe koş, koruyorum seni. Koruyorum koş.
Allah belanı.
Pepe. Pepe bastır.
Helal lan.
Pepe bastı Pepe.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Oha Nilay bak nasıl uçtu.
Pepe.
Pompake.
Tükürüğü buraya geliyor kanka. Allah Allah. Şu an var ya monitör var ya full çıkacak oldu.
Aa.
Arda'nın ana mekanı letal oldu, hadi bak.
Ya ok atma bak, o oku alacağım sana sokacağım.
Ya ne oluyor, ne bağırıyorsun?
Lan öldüremedim.
Kolay basit, kolay basit, kolay basit.
Yemin ediyorum kafa ötülüyorsun ya.
<laughs>
Vallahi kafa ötülüyorsun ya. Windows 11'e döndük.
Gerizekalı.
Lan Furkan'a bakıyorum diye aşağı düştüm.
Aha.
Ya şunu bir muteleyin. Allah aşkına muteleyin şunu ya.
Sıçma sıçma Pepe sıçma Pepe sıçma.
Harbi ya.
Basit. Gir.
O iş tuvalette de görülüyor.
Dur bekle, ayar değişiyor.
Haberin var mı?
Lan girsenize.
Dur, ayar değişiyor.
Ya boş boş sövme Pepe.
Boş.
Vallahi çok sinir edici oluyor ya.
<laughs>
Şımarma abi, şımarma. Lan ne yapıyorsun?
Ananı s**.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı şey bekliyor.
Kolum acıdı. Kolum acıdı.
Ev yıkıldı. Ya gülüyorken bile küfür ediyor. Bu nasıl bir çocuk ya?
Attım gol attım gol attım dur attım.
Maşallah. Nilay maşallah.
<laughs>
Anime karakteri gibi. Aa, yamete kudasai.
Allah harbi. Ağlamayı niye tuttu?
Yamete kudasai. Aa.
Pepe sen KS'lerdeyken takımın
<laughs>
Lan Pepe ne yaptın Pepe?
nasıl konsantre oluyor?
Pepe ne yaptın Pepe?
Pepe. Yamete kudasai.
Pepe sen KS'deyken arkadaşların nasıl konsantre oluyor lan?
Aga biz KS'de dün var ya
Olamıyoruz ki aga, olamıyoruz olamıyoruz. Vur bir tane daha eyvallah boost.
Manyak. Ben vallahi bir şey diyeyim mi? Nilay bilerek çalıyor bu arada.
iki kadroya 5-0 attık yani arda arda böyle.
Furkan.
Heh.
Kanka 2v2 yatak mı?
Yok şu an atıyoruz.
Yo siktir git.
Neyse biz bunu 2v1 yapalım ya.
Uç.
Oh eyvallah.
Lan hayır Nilay. Ya aga Nilay ön kapıyor ya hile. Of Nilay desene lan asayarım kafa tut.
Furkan amını s**tim sana.
Kafa tut lan.
Çok kolaysın ya Pepe.
Kes sesini mal
Random aynen kardeşim.
<laughs> Bugün de Furkan Keke
Kendisi has
Furkan
oynayamadım.
kadro.
ya kes sesini Furkan Aktaka.
Aktak.
Attı.
Karataka.
<laughs>
Lan tut Nilay'ı.
Kara teke.
Ne yaptı zaten kızı?
Aa, aa, tuttum lan of Nilay değil.
Oğlum kız 2v1 yapıyor lan, yazıklar olsun.
Ha? Kesinlikle bir iki hit atmadım ben. Tam.
Ok atma bak, ok atma, ben Arda yapmadım, Arda yapmadım.
Bir sürü Red Türk hesabı oluşmuştu ya. Şimdi bir sürü Akteke hesabı mı oluşacak? Böyle Akteke, Karateke, Yeşilteke, Mavi Teke, Sarı Teke.
Yok o kadar değil.
Anasının amı teke. Teke at.
Sen ne diyorsun? Bak sen...
Yok senin annene demedim.
Ha biliyorum.
Oğlum Furkan ne yapıyorsun lan? Uç. Lan uçmadı ya.
Ha biliyorum ne ya. <laughs>
<laughs> Eyvallah yol için. Pepem. <laughs> Şuradan bir yolu koyalım.
Ya <laughs> Pepe.
Ya Nilay artık ya atla artık.
Nilay oyala oyala dur bir yolunu kırıyorum.
Yarım saattir bekliyor ya.
Nilay koş. Ananı
Nilay uç lan. Böyle uçarsın.
Tamam mı?
Tam ben gidiyorum yanına.
Anca uç Nilay. Tamam ben de buradan gidiyorum.
<laughs> Hadi git.
<laughs>
Abi.
Ok atma, ok atma, ok atma, ok atma ama.
Oba. Ne sesini essin sen attın.
İş.
Nilay atıyor.
Neyse tamam hadi ben gol atıyorum.
Kes sesini dedi. Na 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 Cyberpunk müzik.
<clears throat>
Attın aga gol. Furkan attın.
Lan atmıştım, gerizekalı ya. Mal atıyordum ki.
<laughs> Nilay kafa tut Nilay.
Hoplayı ver çekirge.
Nilay kafa tut.
Nilay baş boyun ey ananın yok o değil. Onu eğme.
<laughs> Ya sen niye ikide bir şey giyip yok o değil diyorsun.
Gerizekalı ya. Vallahi billahi bak ben bu Pepe kadar özürlü bir insan görmedim.
Nilay desene Nilay. Nilay. Nilay.
Furkan! Furkan! Allah Allah! Ah!
Aga Nilay'dan sen yedim.
Özür dilerim.
Na Pepe tut.
Ya Allah aşkına Furkan abi sana kaç gün önce arkadaşlık attım.
Girdi ki.
Kaç gün önce mi?
<laughs> Vallahi olmuşumdur.
Kaç gün attın? Kaç günlük arkadaşlık attın?
Hop. Aycek bana fake attı.
Komik.
Tut Furkan'ı.
Tut Furkan'ı.
Lan gerizekalı ben ataktayım mal.
Furkan'ı tuttum.
Portalın içine giriyordum.
Geri zekalı söyleseydin ya.
<laughs>
Uy geri zekalı.
Bak yine acıyor amınayım.
Na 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 na.
Ah, ah.
Pepe uç. Allah ben tutacağım.
Girdiler.
Pepe'nin montajını yapıp YouTube'a yüklesek yemin ediyorum
Girdi.
Ya mal tut tut lan <laughs> tut artık tut ya.
trendlere gireriz.
Oğlum 5 saniye daha tutsan atacağım ya.
Bak yine acıyor ananın amı.
Tufan tutuyor da ölü de en sonunda tutuyor.
Dırırı dırırı.
Ya gel artık neredesin?
Bak şimdi o bunu.
Aga bunu yapmaktan başka çare kalmadı bana. Nilay'ı intihar attım yine ölmedi.
Tamam Furkan. Furkan random
<laughs>
Yok ölmemiş, ben ölmüş.
Ya Nilay öl artık öl öl.
Lan.
Ya 50 kere öldüm.
Nilay siktir git ananın amına.
Bu.
Oğlum bak.
Bak böyle öldüreceksin.
Anladım tamam.
Tamam mı? Bu taktikler her zaman işe yarar.
Aa, aa.
Bu Pepe taktiğidir çünkü.
Her zaman işe yarar.
Pepe Tutan yiyorsun.
Ya Nilay kafana vurayım senin ya. Ya Nilay oradan oraya nasıl at? Ya ne yaptın? <laughs>
<laughs> Gir.
Ya Pepe bir tane adamı tutamıyorsun ya.
Bak yine acıyor kalbim ananın amını yiyeyim. Yok pardon.
Gir gir.
Boş.
Var var.
<laughs> Yanlış oldu.
<laughs> Gerizekalı.
Aga Pepe tutamıyor ki aga. Pepe bot ya. Pepe bot.
Aga bak ana fişi çeker arkadan, kes sesini.
Ya kes lan.
Işınlanır anan eve.
Özür dilerim.
<laughs> Şimdi.
Sahte ayakkabıya ne denir?
Bak yine acıyor.
Bot. <laughs> Sıcı.
<laughs> Çok komik. Lan aşağı düştüm.
Ayakkabılı Furkan'a ne denir? Karakteke.
<laughs> Gerizekalı.
Kayaklı Furkan'a ne denir? Kayak teke.
Ok atma, ok atma, özür dilerim, ok atma.
<laughs>
Ya siktir git buradan. Düş aşağı. Amını siktiğime bak.
Mal.
Ah sıcı.
Bak yine acıyor gönlüm. Ananı
Bal.
Lan tut tut artık lan tut
yiyor.
<laughs>
tut tut.
Bak yine acıyor.
Ya gönlünü
Ben de ananı.
<laughs>
Gerizekalı.
lafı koy.
Bak.
Ya Pepe ne yapıyorsun Pepe?
Ya bu nasıl
Bak yine acıyor.
ya bu nasıl böyle lafı koyuyor?
Bu.
Hop bak yine acıyor.
Anladık gönlün acıyor.
Ya ok atmasan var ya gerizekalı, ok atma, ok atma.
Hop bak yine acıyor. Yine canım.
Lan.
Bu.
Mal.
Pepe bugün cuma küfür etme.
Bak yine acıyor.
Lan onu tut. Lan tut artık şunu ya. Ya abi ne yapıyorsun? İkisini de ben mi tutacağım?
Bak yine acıyor.
Oğlum Nilay'a bak 2v1 atıyor.
Bak bak bak.
Ok atma ok atma. Mal özürlü.
Yine acıyor. Tut bunu Furkan.
Aga vs gelin ya.
Yok sana VS falan lan yok.
Gel benimle gel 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 gel. Ben de gir, ben de gir.
<laughs> Aman Furkan.
Bak yine acıyor.
Kanka adın ne?
Oğlum ben taktik yaptım yolda.
John Sey.
John Konsey.
Konsey.
Tamam gel 1v1'e.
Konser gibi ananı sik.
<laughs> Ya sen harbi salaksın.
Bak Furkan tut. Furkan tut bak bak.
Tamam. Senin nick ne? Senin nick ne?
ZR ama da bir işi gel.
Ana yine mi
Lan sen Zerabi misin?
Evet.
Lan öldür. Aa.
Oha lan gel. Gir.
Oo Nilay'a bak sen 2v1 yapıyor.
Ya Nilay'ın anası.
Bok canımız yok oğlum, canımız yok.
Kudurun enayla.
İki vuruşa ölüyoruz.
Nilay evde kalacaksın. Ananı siktim evladı. Yo yo pardon pardon. Dur, o yanlış oldu.
Stay home.
<laughs> Kanka o çok yanlış oldu Nilay, yanlış kişi.
Heh.
Biliyorsun ben böyle bir insan değilim.
Tut tut, attım attım attım.
Bal bal bal.
<laughs>
Bak yine.
Abi Rabi PvP sen miydin? Ben şu hesapla seninle vs gelmiştim. Öyle
Yo
Hangi?
bir şeyler olmuştu.
öyle bir şey olmadı.
Ha. Oğlum KS'yi diyorsun değil mi kanka?
Of sekmiyorum ya.
Yo.
Nilay sektirsene agam.
Tut. Tut.
Aga ben o hesapta KS'yle gittim lan.
Ya tutuyorum artık ya.
Tut girdim tut.
Aynen <laughs> bence de girdin yani. Dur Nilay'ı, lan Nilay'ı öldür. Lan Nilay'ı hayır lan Nilay'ı attı, ne yaptın?
Hop uçak.
Geri zekalı, ben alttayım ya.
Nilay hop gol.
Yok yok girdim girdim.
Kolaydı.
Girdim tut giriyorum.
Aga ben bu Pepe'yi, aga ben Abdullah'la oynayacağım. Ben Pepe'yle olamam. Pepe mallık yapıyor aga.
<laughs>
Portalın içindeyim tut.
Ya hay bakına ya.
Lan Pepe ne yaptın? Pepe Furkan kaçtı.
Tufan parti gel Tufan.
Pepe ya.
Kız 2v1
Ya.
Şu el bitsin.
alıyor ya. Çok sarıyor.
Portaldayım. Ben Falcon'u alacağım aga. Ben bu çocukla girmem vallahi yok.
<laughs>
O çocuk da seninle girmek istemiyor. Bu nasıl olay?
Ben de ananın amıyla birlikte girmek istemiyorum. Orospu.
Aga ben taşımıyor mu Furkan ya? Bak
Oğlum,
Tut.
bütün golleri ben atıyorum.
Tut girdim.
Nilay ikisine
Aynen <laughs>
oğlum her şeyi
sarıyorum
bence de
nasıl küfüre
bunlar mal.
girdin.
bağlamayı beceriyorsun Pepe? Gollü mü bu arada? Gollü mü?
Yok.
Attım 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 ben attım. Tamam.
Gol.
La gollü mü?
Bana golsüz dedi.
Ah be atıyordum var ya.
Bak yine acıyor.
Lan insan vurmaz ya.
Niye vurmasın?
Sanki
Lan vurmasın.
Kolaydı, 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 kolaydı.
Ya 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 of ya. Ya Pepe siktir git, bir adam tutamıyorsun.
Bak yine acıyor.
Partiye at. Parti bozdu.
Artı al.
Parti John Sey. Gel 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 çabuk gel John Sey.
Gül Johnson. <laughs>
Tamam.
aa parti çağır.
Gel.
Lan çabuk gir. Lan çabuk gir partiye mal.
Oğlum resmen parti sattım ya.
Acıyor.
Ben ne kadar şerefsiz bir insanım.
Nereye oğlum?
Oha. Nilay skinim çok güzel değil mi aga bak.
Ben KS
Acil VS'ye gitmem gerekti. Sen de Pepe ile parti ol, Doğu gir falan filan.
Yo ben KS'ye gidiyorum. Ez.
Aferin hadi görüşürüz.
Ez.
SG'ye selametle git.
Ne?
Gel aga Abdullah biz bunları var ya şey yaparız aga.
Ananı sikerim senin çocuk bak.
<laughs>
Abdullah'la taşırız.
Ben ne kadar duvar oyun.
Abdullah sen sesini kes, bir daha konuşma orospu çocuğu. Yok sana konuşma hakkı.
Attım ben, attım sana attım.
Valla Nilay bilerek salıyor biliyor musun? Hemen ağlamayayım diye.
Aga hayır aga Nilay'a var ya ne yaptım görmen lazım. Nilay'ın içinden geçtim.
Oğlum kız bilerek salıyor.
Nilay agla. Mal.
Ay bazını yiyeyim ben senin.
Uç.
Gerizekalı trade atıyor.
<laughs>
Salak ya, bir de tüm kesiyor.
Ya Nilay'ın hayalleri işlemiyor artık. Ama Furkan abininki işliyor işte, sıkıntı orada.
Lan Furkan kaçtı. Furkan tutarsın, ben kaçıyorum. Lan ya aga Nilay ok atıyor.
Hayır ben onu nasıl tutayım?
Yavşak Nilay.
Haydi bismillah Allah'ım elhamdülillah.
Ok atmayın bak, tamam mı?
Dur.
Hadi ok atmak yasak. Cıvmayın.
Tamam. Nilay bak atma.
Oğlum maç bitmedi mi hala?
Attım attım sana.
Hayır.
2v2.
Ya yan yol yapıyorsun Furkan. Yavşaklık yaptın oğlum. Bir de yan yolu nereye kadar çekiyor baksana.
Oha o nasıl yan yol ya?
Furkan kanka
O
Bir tane
bitirsin 16
bildiğin
ok atacağım.
<laughs>
Lan dur.
üçüncü köprü yolu oldu ama.
Ulan ya.
Aga ben salıyorum seni, ben kaçıyorum. Alırsın sen.
Kaç.
Hadi gel gel Nilay gel gel. Bir VS'miz var.
Aga Furkan'a ten attım. Furkan'a ten attım.
Yok yok VS niye atıyoruz ki biz? Bence gerek yok Nilay.
Siz kimsiniz ya diyorsunuz oğlum?
Değil Nilay. Dur ben kaçıyorum. Dur sen kaç. Ya da ben kaçayım. Dur ikisi Furkan nerede?
Allah belanı.
He Furkan oradaymış.
Uf çok iyi blok koydum ya.
Aga Furkan'ın bir şeyi var amına koyayım.
Sen
Bir VS'de var ya illa Çin Seddi gibi yol çekecek.
<laughs>
öyle zaten. Çin Seddi değil. Üçüncü köprü yolu.
Yani bu böyle olmaz abi. Bu adam var ya, bu adama bir şey getirilmesi lazım. Hap filan uyutun bunu, öldürelim abi. Yok yani gerek yok buna.
Normal VS'de de bu kadar yan yol çekiyor musun?
Evet. Bazen.
Daha fazla çekiyor.
Oğlum ayarlar randomlara işlemiyor.
Hayır Furkan kaçma.
<laughs> O zaman normal VS'lerde Kuzey Marmara yolu çekiyor.
<laughs> Ulan ya.
Normalde köprü yolu ama bu da Kuzey Marmara'ya terfi.
Tamamdır.
Değişiyor kanka, değişiyor.
Herhalde KS'lerde de şeye geçiyor artık. Uluslararası otoyola falan geçiyor.
<laughs> Allah. Hep yemedik.
Ben.
Gel Nilay, başlıyoruz.
Kalmadı artık bak
Özgür şey gibi aga.
Harbi tutuyorum ya.
kimsem.
Bak yine
Bile bile yandı
acıyor.
Furkan'ı tut, Furkan tut, Furkan
yüreğim.
Lan niye salıyorsun Furkan abi?
tut, Furkan tut.
Gele gele yandı yüreğim.
Ya bir şey olmaz, atladım ben, atladım dur.
Hayır <laughs> ya.
Lan ya portal ya, kafana vurayım seni ya.
Aa, atlamıştım. <laughs> Zaten sıfır.
Ya atladım ya.
<laughs> Aa, atlamıştım. <laughs>
Bile bile yandı yüreğim.
Bir tane deli birbirine yaklaşırsa
Oğlum ben burada kaldım, çıkamıyorum ya.
Bile yandı yüreğim.
olacaklar.
Ayar farkam.
Ege bence ben sana 2 ve 1 salıp gidebilirim değil mi? Sal bana Furkan. Ya Furkan neyse Nilay'ı aldım.
Aynen aynen. Aras kargo.
Hayır Nilay atlama.
Ah be.
Ya aga
Ya
Helal lan Nilay.
Nilay çok sektiği için atlıyor.
yuh be.
Yavşak Nilay. Ballı ballı. Ballı balları var aga, yoksa alamaz, imkanı yok.
Çok ballı Nilay.
Nilay'ın öyle balı var ki aga.
Allah be.
Ya hayır ya, son hitte de
Yat aşağı.
Tutamadım, tutamadım, tutamadım ya.
olmaz ya. Ben niye bu kadar mal mal zıplıyorum ya?
Ballı ya. Vallahi billahi tutuyorum.
Pepe Deftones, Pepe.
Bir dakika dur.
Pepe Şila.
Hayvan eşek, ben ne bileyim, yanına geldi çocuk. Aynen kanka, gittin sen oradan.
Ya Tufan azıcık yardım et bana ya.
Ya ne olacak, alamıyorum. Aga Nilay'ı da alamazsan ne diyeyim ben sana.
Ay işte iki tane random birbirine
Ya bunu Nilay'dan tan ne? Ten yiyen mi söylüyor? Ya bak 2v1
Aga ben
Kızın
yiyorum.
Nilay'a sen yemiyorum ki.
Bir de amına kodum salak Türkçeyi
23 canı vardı.
Sen Furkan'ı alırsın, ben Nilay'ı alıyorum.
tersten okuyor.
Nilay'ı alamadım ya.
Alamadın.
Ben Furkan'ı aldım, sen git Nilay'a.
Abdullah şimdi bize Türkçeyi nasıl tersten
Ya hayır ya, deliye
Lan Abdullah ne yaptın lan
<laughs>
düştüm.
Abdullah? <laughs> Ya portala
Dele düştü.
Deliye düştüm.
düştü ya.
Bile bile yandı yüreğim.
Yürür müsün Abdullah ya? Aga bu Pepe'den de kötü ya. Boş ver Pepe, gel gel.
<laughs> Yok lan, Abdullah daha iyi.
Ya ben nasıl Pepe'den kötüyüm ya? Delirtme beni ilk elimde.
<laughs>
Abdullah Türkçeyi nasıl tersten söylüyorsun? Bize anlatabilir misiniz acaba?
Lan oha oha, Nilay ne yaptın?
Detaylı şekilde.
Nilay Nilay. Aga Nilay hile açtı.
Helal lan Nilay.
Aga sinirlendi, hile açtı aga.
Oğlum kız var ya, ten asıyor ten.
Hayır aga, arkam kapalı değildi ondan ya. Bizi siliyor.
He.
Arkam kapalı olsa alırdım yani. Ya neredesin Abdullah?
Ben daha buradan çıkabilirsem yardım edeceğim de.
<laughs> Aman ya.
<laughs> Abdullah Allah sana Allah Abdullah.
Kan KS gidiyoruz.
Oha aldı.
Ne yapayım?
Var mı gelen?
Ya sen nasıl ölmüyorsun ya?
Vallahi helal olsun aldı.
Lan Furkan'ı al, Furkan'ı al, alırsın. Aga bayağı
Tufan.
Nasıl alayım ben?
aldın ha şu an, bayağı aldın yani.
Tufan.
Gir.
He.
Edison'u gelsene KS gidiyoruz.
Oo, ben Nilay'a ten atacağım. Nilay'dan KD kasmaya çalışıyorum.
Ya kanka gel işte ya Tufan.
Ay.
Tufan adam yok Tufan.
Ya tamam bekle, eli bitsin.
El bitsin gel.
Bu bir taktiktir aga.
Acıktım. Ah.
Ya yeter artık. Ben niye 2v1 atmak
Ya Nilay ne yapıyorsun aga?
Bile
zorundayım
Nereden gördü beni?
bile yandı
ya?
Ya kapama şöyle ananı.
yüreğim.
Ya lütfen gel ya Furkan abi, lütfen gel artık, yeter ya.
Bile bile
Ya bir de kaçıyor ya.
Konseyi kesin.
yandı yüreğim.
Ya Furkan.
Ya bir de ilk defa bak yan yol yapacak zannettim. İlk defa yapmadı, kafama atladı, şaka gibi ya.
Aga hadi KS gidiyoruz.
SK ne oğlum?
Tufan. Ya.
Ya ne yapayım?
Gelsene.
Yo, eldeyim.
Tufan gitme ya.
Eldeyim
Ya Tufan gel.
Harbi gitme ya.
ben, tamam.
Tufan ayıp ediyorsun.
Ten.
Lan Nilay geldi. Aa Nilay aa. Aa.
Ya Nilay bari öldürüp öyle atsaydın ya. Tam arkandaydım bir de.
<laughs>
Ha.
Kız sen nasıl oğlum?
Ya Craft Rising'leri nasıl biliyor musunuz mu? W tap atınca hiçbir şey yapamıyorlar. Ayar farkı ama.
Ayar alakası yok. Ayarım falan yok benim.
Nasıl ayarın yok? Benim ayarım. Lan.
Aha. Aycek niye oyundan çıktı?
Hain Aycek. Aldım Nilay. Ya var ayıp. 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 Vallahi çok ayıp.
Aa. Şimdi Abdullah
Ok atıyor. Nilay cıvıdı.
bir tane duo bulmamız lazım ya.
Nilay cıvıdı.
Çok iyi gidiyor falan. <laughs>
Kanka ben alamadım.
Gol atan Ermenidir.
Gerizekalı partat.
Atıyor dur. Kolaydı.
Var.
Niye atıyorsun ama 2v1 de atmazsın yani.
Kolay ya.
Merhabalar.
Dur Pepe'yi alacağım, Pepe'yi.
Pepe hani KS'ye gidiyordu? Bu nasıl şey?
Yok yok, gitmiyor gitmiyor. Ben izin vermedim. Kolaydı.
Oğlum Tufan. Ay Tufan diyorum.
Asla Pepe'yi.
Kolaydı mı?
Ha.
Ya yeter ya yeter ya.
<laughs>
Ben Alt F4 diyeyim.
Ya Abdullah gelsene amına kodum sala.
Şaka şaka. Nasıl abicim?
Aga baş.
Alo.
Bir dakika, Nilay AFK gibi biraz.
Tamam bana ne?
Ama ayıp ediyorsunuz.
Ne yap?
2'ye 1 olur mu ya?
<laughs> Bunu diyene bak. Lan alta battım yanlışlıkla.
Attım tut.
Helal lan Nilay. Helal be.
Atamadım atamadım. Tamam attım attım ha. Portaldayım.
Harbi son anda.
Portaldayım.
Furkan kanka gelsene ki.
KS montaj güzel bu arada Furkan abi.
Ben girdim.
Sağ ol canım.
Boş boş 2v2 atıyoruz ve ayar farkından dolayı yeniliyoruz.
Serdar gel lan 1v1.
Öyle.
Bak şimdi bak şu anda Nilay, Furkan oyundalar. Tufan AFK mı?
Ya Nilay mal.
Değil değil.
Mal kız.
Tamam, Abdullah var, Halil var, etti. 6 kişi benle beraber. Arda var 7, Ender 8.
Tufan Afık. Tufan Afık. Tufan Afık.
Tufan Afık.
Benim ayarım yok.
O zaman Yusuf gelir 4 ve 4 TB.
<laughs>
AFK ne ya? Millet AFK. Aa.
Abi bizim ayarımız yok ki. Yok böyle bir şey. Ananı yok şaka yaptım.
Ne yok mu Pepe?
Bende de yok, gerizekalılar.
Vereyim mi Pepe?
Ayarım işiyor mu benim?
Ben o Pepe vereyim mi diyen kim? Onu bulursam anasını sikerim.
Serdar dedi.
Yok vallahi bir şey demedim.
<laughs>
<laughs>
Serdar ne diyor bu lan? Pepe, Pepe ölmüşsün ha. Bak çete Pepe ölmüş yazıyorlar.
Anan ölmüş anan.
Oğlum ben yazmıyorum çete bak. Palerin diye biri yazıyor.
Nilay girecek, Nilay girecek, gerizekalılar.
Pepe ölmüş diyor.
Ya Şila öldü, ben ölmedim mal.
Şile mi öldü?
Ha, Furkan tut.
Oğlum senin sesin harbi Pepe'ye benziyor lan.
Ha kanka ben Pepe'yim zaten. Salak bunlar amına.
Lan sen Pepe'de oynadın mı lan yoksa?
<laughs> Oğlum 100 aldım lan.
Bizi yemiyorsun değil mi?
Senin ayarın harbi işlemiyor Furkan abi.
Dedim ya size ayarım işlemiyor diye.
Aga.
Furkan jıtır jıtır kardeşim. E-sporcu Furkan benim.
Tabii.
Pepe çizgi filminden ne kadar kazanıyorsun lan?
Ya kanka biz siktir git ya. Mal mısın nesin sordu sorulara bak.
Lan söyle lan oğlum. Baya kazanıyorsun değil mi? Bizi yalanlıyorsun.
31 euro kazanıyorum kanka, 31
Buralarda sen
Lan nasıl düştüm ben?
Pepe o, en çok sevdiğin şarkı ne?
Ya
emiliasofia.
Pepe çok üzül.
Gerizekalı.
Bu konuşan kimdi bu arada?
Halil abici.
Ben.
Dark Godwin orospu ayı mıdır?
Aa, Halilimsi.
Halil'imiz
Ali ok mu amına koyayım?
bunlara bir 500 attık
Halil'imsine lan.
<laughs>
yetmedi.
Neyse neyse.
Ya Pepe yanımız
<laughs>
Dur.
ya lan yanımızdaki kitledi gerizekalı, biz almıştık öyle.
Ayarım işliyor mu ya? Benim ayarım niye işlemiyor ya? Yeter artık benim ayarım.
Biz öyle almıştık, yanımızdaki kitledi Pepe yalnız öyle göte bala aldım harbi.
Oğlum herkes bir ağızdan konuşuyor bu ne ya? Yusuf oyunda mısın?
Pepe öyle göte bala aldım bu arada.
Oyundayım.
Biz almıştık öyle yanımızda başkası olsaydı.
Tamam 4 ve 4 4 ve 4 TB atalım.
Bir dakika.
Ya kanka bu şunu anlasana Serdar. Allah rızası
Kime?
Banlamıyor lan.
için.
Banlayamıyor. Banlamıyor ya.
Red Türk kanka 1v1 atak mı?
Red Türk ananı siksin.
Atarız.
Oğlum 4v4 ayarlayana kadar.
Türk sana ne dedi?
4 ve 4 kolay ki.
Ona demedi ya. Halil'le var ya olayı çarpıtıyor.
Serdar sana var ya bir sövdü Pepe.
He.
Sana bir sövdü. Ay
Abo hem de nasıl?
Ha.
Görmen gerek.
var ya.
Ne demiş?
Aga ananı sikim dedi. Furkan bire şahit bak.
Ay.
Değil mi Furkan?
Furkan bile biliyor.
Evet. Bak evet evet diyor.
Abi Furkan sen ne?
Ne Furkan?
Ya yeter artık ama ya. Sen de bir tut ya.
Ha?
Lobileyin kanka.
Senin seni ayağına zaman.
4 ve 4 atacağız.
Pezevenge bak.
Pezevenk bak.
Benim ayarım mı var?
Amına koyduğumun Pepesi dokunamıyor. Laf yapıyor.
Abi Allah belanı versin.
Neyse hadi.
Allah senin bin belanı versin inşallah.
Furkan. Furkan.
Ya yürü git be.
Ha?
Ya
Hadi lobileyin 4 ve 4 atacağız.
Bu o kadar yara lan şerefsiz seni.
Dur dur.
Hadi.
Allah seni kahretsin. Allah.
lan beni mi?
Ah, Allah Allah belanı versin seni.
Ya boş konuşma Pepe. Gel 1v1 kendine güveniyorsan.
Bro.